Arkadaşlar selam. Ankaragücü maçından sonra konuşamamıştık. Şimdi hem Ankaragücü maçını hem de önce Manchester United öncesi Manchester United konuşalım. Sizler de videoya yorum atarak, like atarak lütfen kanala destek olun. Ve de aynı zamanda hep söylüyorum. Lütfen önceki videoları açın, izleyin. Hatta kendi kendine oynat seçeneği var. Onlar arkada çalsın bir yandan. Böyle de destek olabilirsiniz. Konumuza dönelim. Ankaragücü maçı. Bu sezonki 7 maçlık yani lig ve 6 maç ön eleme Şampiyonlar Ligi, bir tane de maç oynadık. Şampiyonlar Ligi 7. 7'de öyle 14 maçın içindeki en iyi maçtı. Müthiş top oynadık. Yani bir takım oyunu görüntüsü vardı. Onu söyleyebilirim. Savunmadan hücuma kadar bence bir kişi hariç herkes mükemmel futbol oynadı. Gerçekten üst düzey futbol oynadı diyebilirim. Ankaragücü maçını ezerek kazandık. Ben ömrümde böyle bir baskı da görmedim. 36 şut, 14 tanesi kaleyi tutmuş. Maç 2-1 bitti. Çok nadiren göreceğimiz bir kaleci performansından dolayı sadece skor bu kadar düşük kaldı. Normalde 7-8-0, 7-8-1 diyeyim hadi. Olacak maçta hani Başakşehir maçı vardı geçen seneki 7-0'lık maç. Onun gibi bir şey olurdu eğer kaçırdıklarımızı atabilseydik. Yani sadece Zaha'nın 4 tane %100 şutunu çıkarttı. Icardi'nin 2-3 tane %100 topunu çıkarttı. Tete 2 tane boy, bir tanesi boş kaleye olmak üzere 2 tane karşı karşıya kaçırdı. Bunlar benim sadece hatırladıklarım. Onun dışında Davinson Sanchez'in direkten dönen topu, Oliveira'nın son dakikada çataldan çıkarttığı frikiyi vesaire. Yani bir de bunlar var üstüne üstlük. Gerçekten çok nadiren görülecek bir kaleci performansından dolayı tarihi bir skor çıkmadı. Onu söyleyebilirim. Oyundan çok memnunuz. Burada iki oyuncu ile ilgili özel olarak konuşmak lazım. Birincisi Wilfried Zaha. Ben ilk günden beri söylüyorum. Açık ara Türkiye Ligi'ne yapılan en iyi transferdir bu sezon. Tabii kendi oynamak isterse, kendi bildiğimiz Zaha gibi yani oynarsa şov yapar yani uçar yani Galatasaray'ı da uçurur. Çok büyük katkı verir. Dün yani hafta sonunda oynanan maçta inanın bana tek başına Ankaragücü defansını paramparça etti. Orayı mahvetti yani öyle söyleyeyim. Bu kadar bir oyuncunun bir takıma baskı yani hakimiyet kurduğunu ben çok hatırlamam. Yani orayı tamamen ezdi geçti yani Zaha. Mükemmel top oynadı. Onu söylemek lazım. Onun dışında bir diğer sürpriz performans, bu kadarını kimse beklemiyordu. Davinson Sanchez, Galatasaray'ın 4 yıllığına kadroya kattığı oyuncu, Kolombiyalı oyuncu mükemmel top oynuyor. İki maçtır çok iyi top oynuyor. Yani net ilk 11 oyuncusu. Bunu söylüyor. Ben ilk 11 oyuncusuyum diyor. Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla. Bana da kalsa bu işte yabancı sınırından dolayı olmuyor. Yani Türk oyuncu oynatma zorunluluğundan dolayı olmuyor ama ben olsam Nelson'la Davinson Sanchez oynatırım. Bu da net yani. Benim ilk 11'imde kesinlikle defansta bu ikisi oynar. Nelson biraz formsuz gözükse de mutlaka toparlayacaktır. Çünkü biliyoruz, bildiğimiz oyuncu bu 2 sene boyunca elinden gelen en iyisini yaptı. Çok iyi top oynadı Nelson. Yani bu sene de aynı şekilde oynayacaktır. Niye oynamasın?
Yani Davinson Sanchez ve Nelson Galatasaray'a büyük katkı verir. Yan yana oynadıkları sürece ama bu özellikle ligde pek mümkün olmayacak gibi gözüküyor. Kaan Ayhan'a da bir şeyler söyleyelim onunla ilgili de. O da gerçekten oynadığı maçlarda hep katkı veriyor. Hiç yani bir gözle görülür bir hatası yok, bir eksiği yok. Gerçekten iyi top oynuyor Kaan Ayhan. Onu da ayrıca söylemek lazım. Galatasaray'da Ankaragücü maçı bana göre bu şekilde geçti. İyi, mükemmel oynadık. Yani her maç böyle oynasak minimum 5 atarız. Bu kaleci böyle bir kaleciye denk geldik diye bu sefer olmadı. Ama sorun yok. Şimdi Manchester United'da Galatasaray ben ne yapmalı onu konuşalım. Bir kere şunu söyleyeyim. Gerçekten şansımıza tarihin en kötü Manchester United'larından biriyle oynayacağız. Ama bu demek değil ki abi biz Manchester'ı ezer geçeriz. Hiç öyle bir dünya yok. En kötü hali bile bizden iyi. Bir kere bunu söyleyelim. Mükemmel bir stat atmosferi olacak orada. Gerçekten çok baskın, harika bir atmosfer oluyor. Futbolcular etkilenebilir ama profesyonel futbolcu keyif alır yani. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var orada. Bunu söylemek lazım. Galatasaray'ın orada en güçlü kadrosuyla sahaya çıkması lazım. Bu Hakim Ziyech galiba gene olmayacak. Bugünkü yapılan antrenmana da katılmamış. Buna ne oldu da sakatlandı zaten bir de açıklama yapsalar da öğrensek yani. Nerede sakatlandı bu adam? Çünkü onu da bir anlayan yok. Bu şartlarda Galatasaray bana kalırsa ilk 11'i şöyle olmalı. Daha çok İngiltere zaten hemen hemen bütün futbolcularımız yabancılar Premier Lig'den geldiği için ben olsam onlarla oynarım. Muslera kesin oynatırım onu kalede. Sacha Boey tartışmasız oynayacak. Davinson Sanchez ve Victor Nelsson oynayacak ve Angelino defans dörtlüsünü ben olsam böyle kurarım. Orta sahada Lucas Torreira ve Ndombele ile başlarım. Kerem Demirbay Ankaragücü karşısında bile sahanın en kötüsüydü. Muhtemelen burada oynatırsa da daha da kötü bir sonuç çıkacak ortaya. O yüzden artık bunları yapmaması lazım. Kesinlikle onu oynatmam. Ndombele ile başlarım ve Torreira ile oynarım. Tabii bu sakatlıkları vesaireleri yoksa biz böyle bildiğimiz kadarıyla anlatıyoruz yani. Tabii sakatlık olur, bir şey olur, onları bilemeyiz. Ndombele ve Torreira dedik. Önlerinde de solda Zaha, ortada Kerem 10 numara pozisyonda ve sağda da Tete ile oynarım. Forvet'te de Mauro Icardi ile tartışması tabii. Başka zaten alternatifi yok gibi bir şey. Bu kadroyla başlarım. Burada Hakim Ziyech olursa Tete'nin yerine oynar ama belli ki olmayacak zaten. Ondan da ümidi kestik. Aslında oradaki en güçlü oyuncu, yani ayağına geleni çat diye kaleye koyan böyle büyük bir yetenek. İşte büyük performans alırdık oynasa ama yok. İşte bu adamları bu paraları verip getiriyoruz. İşte iki maç oynadı, o da yarım yamalak. Şimdi de gene sakatmış, gene yok. O yüzden de oynatamıyoruz.
Fenerbahçe ile ilgili bir şey konuşmak lazım. Müthiş bir lig başlangıcı. 7 maç 21 puan ve çok gollü bir sezon başlangıcı. Rakiplerini eziyor. Onu söyleyeyim. Yıllar sonra ilk defa doğru kadro kurdular. Burada doğru kadrodaki şifre ne? Anadolu takımlarını yenecek kadro. <laughs> Kardeşim bak. Anadolu takımlarını yenen şampiyon oluyor. Bunu bir 10 yıldır unuttukları için her 10 yıldır şampiyon olamıyorlar. Aslında yaptıkları hata buydu. Şimdi bu Szymański başta olmak üzere Fred, Tadic falan gibi adamlar bu Anadolu takımlarının çok üstünde yetenekler olduğu için Fenerbahçe'de sürekli bu adamlarla rakipleri geçiyor. Özellikle Szymański ve Fred'le. Bu sene İrfan Can da onlara bayağı bir katkı veriyor. O yüzden de bütün maçlarını çok rahat geçtiler benim gördüğüm kadarıyla. Hücum hatları orta sahadan başlayarak, Fred'le başlayarak ligin çok üstünde. O yüzden çok rahat maç kazanıyorlar. Bana kalırsa Tadic'den istediklerini alamadılar. Alabilirler mi ligin ilerleyen bölümlerinde bilmiyorum. Çünkü Tadic çok sert bir lige geldiğinin farkında değil. Gerçekten Türkiye Ligi çok sert savunma hatları. İşte orada Hollanda'dakini bulamaz yani. Edin Dzeko ile ilgili de goller atıyor. İnanılmayacak derecede de goller kaçırıyor. Uzun lig maratonunu tamamlayamaz bu yaşta bir oyuncu. Yani hiç görülmemiş bir şey. Hiçbir maç 90 dakikayı falan çıkartamaz. Önemli olan rakipler için söylüyorum. O oynadığı süre boyunca onu kitleyebilmeleri. Zaten onun yerine çok efektif bir forvetleri falan da yok yani. O yüzden de yani orayı kilitledikleri zaman rakipler bence Fenerbahçe'yi geçerler ama orayı kapatabilmeleri lazım. Yani Szymański, Tadic, Dzeko ve Fred bu hattı kontrol etmeleri lazım. Her videoda da söylediğim gibi gerek Szymański'yi gerek Fred'i çok kötü kaçırmışız. Bu adamlardan sadece biri dahi bizde olsa şampiyonduk. Bunu da net olarak söyleyeyim. Gerçekten ikisi de önemli yetenekler. Fred zaten yani dünya çapında kendini ispatlamış bir adam da Szymański biraz sürpriz oldu yani bu performans, bu kadar yüksek performans. Onu söylemek lazım. Haftalardır Beşiktaş'ı izliyorum. Hiç ışık yok. Beşiktaş çok kötü takımlara karşı kazanabildi. Ve mesela dün Konyaspor maçında da iyi oynamadan kazandı. Yani ortada bir futbol yok. Onu da söylemek lazım. Konyasporlu bir futbolcu, yani ben futbolcu demeye dilim varmıyor da gitti Abubakar'a durup yani net olarak sarı kartlık faul yaptı. Hakem faul çalınca da gitti topu da tek topa vurdu. Böyle bir hareketler yaptı, bir şeyler falan. Sonra da kırmızı kart gördü <laughs> ve maç bitti. Doğal olarak yani bir Konyaspor'u futbolcu yendi zaten. Hani o kadar sert yağmurda, o kadar sert bir havada, zeminde 1-0 zaten geridesin. Bir de sen kendini attırırsan zaten rakibin bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Otomatikman yeniliyorsun yani. Biraz öyle oldu. Her videoda söylediğim gibi Galatasaray ve Fenerbahçe bana kalırsa, yani benim gördüğüm kadarıyla tarihte görülmemiş bir puan alacaklar.
Yani gidişat onu gösteriyor. Geçen sene Galatasaray 88 puan almıştı. Bu sene benim hem Fenerbahçe'den hem Galatasaray'dan gördüğüm yani 95 puan falan yaparlar. Bir çok nadiren görülecek büyük böyle bir olumsuzluklar böyle üst üste üst üste falan gelmezse, bir ağır sakatlıklar, işte ne bileyim ağır cezalar odur budur falan olmazsa bu iki takım 95 puan falan gibi böyle inanılmaz puanlarla ligi bitirebilir. Bunu söyleyeyim. Çok güçlü kadro kurdular çünkü. Her ikisi de. Fenerbahçe gözü dönmüş şekilde şampiyon olabilmek için en güçlü kadroyu kurdu. <laughs> Galatasaray zaten geçen seneden şampiyon eklemeler yaptı. Bakalım ne olacak göreceğiz. Özellikle birbirleriyle oynadıkları maçlar ve Beşiktaş'la falan oynadıkları maçlar ligin şampiyonunu belirler gibi görünüyor. Bizimle ilgili son olarak da şunu söylemek lazım. Çok zorlu bir deplasmana gidiyoruz. İnşallah puan alırız veya yeneriz hatta. Ama bunun için çok sıkı bir defans yapmak lazım öncelikle. Saçmalığın lüzumu yok. Bugün dünyanın en güçlü takımı kim bilmiyorum. Ama o bile yani Manchester United deplasmanına gittiği zaman ben yenerim diye gidemez yani. Onu söyleyeyim. Ölmüş bitmiş diyorsun, gitti Manchester United Bayern'de 3 tane attı orada yani. Yani 4-3 bitti yanlış hatırlamıyorsam maç. İşte demek ki ölmemiş yani. Gidip de Almanya'da onlara 3 tane atana ölmüş diyemezsin yani. O yüzden de gelir her türlü bize de her şeyi yaparlar yani. O bakımdan dikkat etmek lazım. Tekrar söylüyorum, en güçlü kadroyla sahaya çıkmak lazım. Her hata gol olur. O yüzden bireysel hata yapmamak lazım. Çok etkili duran top kullanıyorlar. Bruno Fernandes sadece frikik anlamında söylemiyorum. Kornerleri falan da frikik gibi kullanıyorlar. İnanılmaz atıyor topu yani ceza sahasına direkt adrese atıyor. Çok etkililer. Orada Højlund diye bir en son transfer ettikleri solak bir kuzeyli bir oyuncuları var. Ona çok güveniyorlar. İyi de futbolcu zaten. Fena futbolcu değil Højlund. Onun dışında da klasik yine Manchester United'ın işte Casemiro falan orta sahada basıyor, ediyor. Bu şekilde bir oyun planları var. Bize karşı oynayacakları oyunu ben size söyleyeyim. Çok hızlı geçiş yapacaklar. Çok çok hızlı sürekli bizim sahaya geçiş deneyecekler. Bunu hep bunu zaten yani Premier Lig'de de çok yapıyorlar. Bizde de bunu göreceğiz. İşte bunlara önlem almak lazım. Bunları da Kerem Demirbay'la alamayız yani. Bu net. Kimle alacaksın? İşte artık oyunu zahmet edip de bir oynarsa Ndombele ile Torreira ile işte bu alanı kapatmaya çalışacağız bu geçişleri. Forvet'te de sadece Icardi'den iş beklememek lazım. Yani ofansı oynayan herkesin her an kaleyi düşünmesi lazım. Tete'nin, Kerem'in ve Zaha'nın işte yani habere Icardi'ye verelim, Icardi'ye verelim, Icardi'yi dolduralım falan öyle olmuyor yani. Sonuçta adamların defansı da öyle sıradan defans oyuncusu değil. Yani Lindelöf'ten tuttu herkesin dalga geçtiği Maguire bile bugün hangi takıma transfer olsa Türkiye'de şampiyon yapar yani. Bunları da görmek lazım. Öyle bomboş bir takıma karşı gitmiyoruz yani.
Sonuç olarak inşallah dediğim gibi puan alırız Manchester United'dan. Ligde de hafta sonu yanlış hatırlamıyorsam Antalya deplasmanı var. O da zor. Antalya geçen, yani bu son hafta İstanbulspor karşısında kazandı. 1-0 geriye düşmüştü. 2-1 yendi. Bir de Antalyaspor'un iyi de bir forveti var. O solak. O gün de iki tane attı İstanbulspor'a. Şimdi ismini hatırlamıyorum. O da iyi bir oyuncu. Öyle yani. Videodan bu kadar arkadaşlar. Lütfen yorum atıp, like atıp destek olun. Ayrıca da Manchester United maçından beklentiniz nedir? Merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşürüz.